Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapalım diye düşündüm. Hazır yufkadan pratik kolay bir pizza yapalım dedim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tepsimi yağlamayla başladım. Şimdi sütümüz var arkadaşlar. Ölçü vermeyeceğim. Şöyle bir yağımız var. Çünkü siz hangi tepsiye yapacaksanız ona göre ölçüyü ayarlayın. İki tane de yumurta kıracağım. Şimdi yufkamızın birini tepsimize yayacağız. Yufkam güzel çıkmadı. Zaten çok da önemli değil. Şimdi göreceğiniz gibi parçalayacağım. O yüzden yufkanın güzel olup olmaması çok da önemli değil. Şimdi şöyle iyice görünmesini istiyorum. Süt, sıvı yağ ve yumurtayla bunu hazırladık arkadaşlar. Şöyle yufkalarımızı parçalayıp şöyle dizeceğiz. Hamur yapmayı sevmeyen arkadaşlar için çok ideal, çok kolay bir pizza tarifi arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi yufkanın da güzel olması önemli değil. Çünkü zaten parçalayacağız. Şöyle kenarlara biraz daha fazla dizeceğim.
Kalınlığını siz ayarlayın arkadaşlar. Koyacağınız malzemeyi siz ayarlayın. Sosumuz dediğim gibi sadece süt, sıvı yağ ve yumurtadan oluşuyor. Ben içine üç tane yufka kullandım ama siz isterseniz dört, hamurunu kalın seviyorsanız dört kullanın. İnce seviyorsanız iki kullanın. Onlara siz karar verin. Çünkü herkesin tercihi farklı oluyor. Şöyle üzerine biraz daha gezdirmek istiyorum. Şöyle salça, biraz suyla durulttum. Biraz da sıvı yağ. Üzerine sürmek için hazırladım. Yufka olduğunu inanın anlamayacaksınız arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki hamur gibi, çok da lezzetli oluyor. Çok da pratik. Malzeme de isteğinize bağlı. Ben bunları tercih ediyorum. Evvela zeytin. Daha sonra sucuklarımızı dizeceğiz. Şimdi ben çok zaman almamak için hızlı yapıyorum. Özensiz gibi gözüküyor ama siz yavaş yavaş yapınca daha güzel yapabilirsiniz.
Şimdi biberleri dizmek istiyorum. Sonra pizzanın olmazsa olmazı mantarımız var. Ben mantarı çok sevdiğim için hepsinden fazla mantar kullanıyorum. Şimdi domates. yüz seksen dereceli önceden ısıtılmış fırında bir yirmi dakika pişireceğim. Ama herkesin fırını ayrı olduğu için pişme süresine de süre vermek istemiyorum. Pişme zamanını da siz ayarlayın. Şimdi ben biraz da tuz serpip fırınlayacağım arkadaşlar. Pizzam pişimini tamamladıktan sonra üzerine kaşarını ekleyeceğim. Daha sonra bir beş dakika daha fırında duracak. Ondan sonra yemeğe hazır olacak. Diğer aşamalarını da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pizzamız iyicene pişti. Şimdi üzerine kaşar peynirini serpiştirip biraz daha fırında tutacağım.